Merhaba arkadaşlar, şu an bugün tombala açılımı yapıyorum. Şans oyunu 2-20 oyunculu 15 dakika ve yaş altı. İçinden 24 kart çıkıyor. Arkasına da bu 190'a kadar çıkıyor. Açtım ben zaten. Eskiden biz açmıştık. Lastiğini çıkaralım. İçinden renkli renkli kartlar çıkıyor. Ve poşetin içinden de ise bir ses yardım ediyor. Poşetin içinden de ise taşlar çıkıyor. Taşlar çıkıyor. Şöyle. Nasıl oynandığını tek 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 göstereceğim. Birazcık taş alalım. Ben bir tane kart seçtim bile. Şimdi bu kartta tek tek taşlar çıkıyor. Mesela 33 çıktı. 33'ü buradan yoksa buraya koyacağız. Mesela renk olan bir kart bulayım. Şurada olan bir kart bulacağım şimdi, 64. Mesela buldum diyelim. 13 şakacıktan burada varmış gibi düşünelim. Buraya koyacağız. İlk bitiren taşların hepsi burada duran kazanıyor. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.